Herhangi bir bedel ödemeden Büyükçekmece Belediyesi eğitim merkezlerinde almış oldukları kurslarla, eğitimlerle otuz altı gencimizin üniversiteye girmesi ki bunların on dokuzu devlet üniversitesi olması çok dikkat çekicidir. Biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Daha çok imkan bulup eğitimde daha çok ufuklar açmak için zorlayacağız kendimizi. Ama sizler ve sizleri örnek alacak olan diğer genç çocuklarımız da bu okullardan veya bu kurslardan istifade edip istedikleri okulları, liseyi, üniversiteyi kazanmaya çalışacaklar, gayret edeceklerdir. Bu topyekün bir ülke geleceğiyle ilgili çalışmadır.
Ben Efe Kayımamoğlu. İki yıldır Büyükçekmece Belediyesi'nin verdiği destekle denemeler çözüyorum. Üniversite sınavına hazırlanmamda yardımcı oldular. Aydın Üniversitesi Türkçe Öğretmenliğini kazandım ve bunun için çok mutluyum ve bunun için emeği geçen tüm gönüllü okuyuculara, tüm gönüllü okutmanlara, başta Nurgün Hocam olmak üzere teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Müşra Gök. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Tıp Fakültesi İngilizce olarak kazandım. Bir buçuk yıl boyunca belediyenin kurslarına geldim. Belediyenin kurslarında kitap desteği sağlandı bizlere. Aynı zamanda ben istediğim her zaman hocalara soru sorabildim. Derslere katılabildim. Başta belediye başkanımız Hasan Akgün olmak üzere tüm hocalarıma, tüm destek olan kurum çalışanlarına teşekkür ediyorum. Tüm süreç boyunca yanımda oldular. Çok zor bir süreçti ama başarıyla tamamladım.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.